Ee, Instagram'dan bir paylaşım yaptık. Bizi kim evine sahura davet eder dedik. Mutfak malzemeleri bizden, mutfak sizden dedik. İstanbul'un Yıldızları. Koş, geciktik hadi. <laughs> Bizi Melih davet etti. Ee, üç kişi bir öğrenci evinde yaşıyorlar. Diğer arkadaşların ismini bilmiyorum. İçeri girince tanışacağız. Malzemeler orada. <laughs> Bak. Dur, Melih'i arıyorum.
Alo.
Alo Melih.
Buyurun.
Kanka kapıdayız, açar mısın aşağıya?
Açayım.
İstanbul'un Yıldızları.
Açıyorum hemen.
Tamam, hemen geliyoruz. Dur bakalım, açacak kapıyı. Merhaba. Ayakkabıyı çıkartıyoruz tabii ki. Melih kim? Merhaba.
Merhaba.
Bize ulaştın.
Evet.
Mustafa.
Tarık bende.
Ben de Veysel Emin. Burası böyle komple İstanbul'un Yıldızları. Malzemelerden ne çıkar gibi gözüküyor.
Yani güzel bir sucuklu yumurta çıkabilir.
Domates soyulur mu soyulmaz mı? Hemen de.
Menemen de soyulur tabii.
Yapma be.
Menemen de soyulur.
Şimdi o zaman menü ne? Görev dağılımı yapalım. Bakalım. Yani öğrenci evinde bu tarz görev dağılımları normalde problem olur ama şu an her şey çok akışında. Aa, bulaşık konuşmadık biz. Problem değil sanki. Hadi başlayalım. Olayı böyle sanki organize ediyormuş ki millet şu an içeride çalışıyor. Biz burada video çekiyoruz Sabri. Sahuru hazırlıyorlar oğlum biz. <laughs> Sabri içine kabuk mu kaçtı sanki? Hangi bölümü okuyoruz? Hukuk. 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 O, hepimiz mi hukuk?
Evet.
Değil mi hukuk?
Hepimiz hukuk, evet.
Vay be oğlum, çok hukukçuların arasındayız. Şöyle geçeyim ben şuradan. Evet ya, işimi yarım bırakmışım ben ya.
Biz bir ekip olduğumuz için birbirimizi tamamlıyoruz.
Hadi işte bu. beş dakikada kurulmadı mı şu an? Menemen soğanlı mı soğansız mı? Çok hızlı cevap verin. Sahur soğansız.
Soğansız.
Hiçbir şey anlamadım.
Yemek ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kavga mı var? Kaos mu var? Ne oldu?
Şu aşağıya açsana.
Bu mu?
Evet.
Kanka bu melemenlik miydi ya? Yanlış olmasın bu.
Yanlış kavanoz çık, gel gel gel. Orada ben patlıcan görüyorum.
<laughs> Melemenin patlıcan vardı kanka.
Patlıcan niye öyle oldu?
Patlıcanlı menemen yiyeceğiz oğlum. Soğanlı mı soğansız mı diyorduk. Size çok hızlı bir soru. Menemen patlıcanlı mı olur patlıcansız mı? Bir içeride bir kriz yaşanıyor.
Patlıcansız.
Hocam şef sensin. Buna bir isim bul. Kakalayalım içeride.
Tamam, hemen buluyoruz.
Hemen bulalım.
Patlıcanlı sucuklu suç pat.
Suç pat.
Sucuk pat.
Sucuk pat. Suçlu hissettiğimiz bir yemek sonuçta. Hikayesi var artık bu yemeğin. Suç pat. Buyurun.
Pat.
Bence yapalım.
Oo, şş, komşular, şş, şş, komşular. <laughs> Bu evdeki tam olarak görevin ne acaba?
Şimdi şöyle. Kalabalık işlerden kaçtım.
<laughs> Pek bir farkımız yok.
Biraz
Biz de biraz çekim ayağına işten kaçtık gibi ama.
E, tabii canım. Yani gittik birazcık sohbet ettik, muhabbet ettik.
Suç patlı bir
<laughs>
Efsane ya.
sahur değildi.
Değişik oldu, güzel oldu.
Bu arada beğenildi bu. Yani yanlış bir şefim.
Algı yaratılmasın, tadı iyi.
Ya benim yanlışım değildi aslında da. Dökünce dedim hepsini dökeyim.
Cidden mutlu oldunuz mu yani?
Tabii ki mutlu olduk.
İstanbul'un Yıldızları sizi bugün parlattı mı?
İstanbul'un yıldızlarını tanımış olduk. Parlattı, değişiklik oldu.
Süper olay ya. Mükemmel bir şey. Çeksene böyle komple. Bugün sahur burada sonlandı. Gayet de keyifliydi.
Ben zaten yıldız olduğum için problem yok.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
Yıldızlar.
Çok güzel bir sahur oldu ya.